Vallahi bu kadar makyaj yapmışken şu an bir bakım storiesini çekerim değil mi? Geliyorum, bekleyin, saçımı toplayayım. Ne yaptın? Sabah kalktın, kendin için ne yaptın? Söyle bana lütfen, rica ediyorum. Ben sizi yeterince işe gitmeniz, çalışmanız için, para kazanmanız için kendini bak kirpik taktım, makyaj yaptım. Filtresiz bir yerden çekiyorum. Başka bir yerden çekip buraya da atmıyorum. Instagram'ın filtresinden de çekmiyorum. Direkt bak kirpik taktım. Nasıl yakıştı? Cildim güzel, ruj sürdüm, cildim güzel. Siz bak bugün simsiyah da giyinsem dünyanın en güzel kadınıyım girdiğim ortamda. Takıymış, yüzükmüş, kolyeymiş, çantaymış. Hepsi boş. Herkes arkamdan diyecek ki gerçekten çok güzel kadın diyecek. Çünkü niye kendime bakıyorum? Kendime ilgi göster. Sen kendine gösteriyor musun? Göstermezsen hiç kimse sana iyi. Bugün kuaföre gideyim, dip boyası yaptırayım, dip boyası yaptıracağım. Kuaför saçım boyamaya korkar. Bu kadın kendini çok seviyor, dibini iyi boyamam lazım der. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bunlara hep dikkat edin. Ne olursun hiç üşenme. İstiyorsan Trendyol'a gir, oradaki yorumları oku, sonra tekrardan benim story'ime geri gel. Bu sayfaları yukarı kaydır çünkü kendi sitesinde indirim var. Sabah kalktın, uyandın. Allah'ım şükürler olsun bugün uyandım, bugünü de göreceğim, gördüm. Ne mutlu sana, ne mutlu bana. elli faktörünü sür, kolajen kremsiz, kolajensiz bir hayat yok söyleyeyim. İkisini şahane sür. Akşam yatarken, akşama geçme daha dur. Gündüz makyajdan önce şöyle bir serumunu sür. Serum kadar güzel bir şey yok. Cildin gün boyu pamuk gibi. Biri cildiniz diyecek ki ne ay ışık mı vuruyorlar suratına? Serum. Kendine bir, eğer yüzün yağlıysa bir kere daha hızlı geçiyor. Eskiden üzülüyordum ama şimdi yüzün daha hızlı geçmesi beni daha çok mutlu ediyor. Hanımlar da aynı şekilde. Buralarına lekesi olanlar ne olursunuz sabah akşam kullanın. Sabah önce bunu sürün, olmadı üstüne elli faktör krem sürün. Eğer o yüzden beni çok iyi dinleyeceksiniz. Yatak odasından çıkmak yasak. Bunları sürmeden çıkmak yasak. Yataktan kalktın. Direkt bak bu arada indirim var. Lütfen rica ediyorum. Bu yüzde elliye yakın indirim var V-Lab'in kendi sitesine ve kapıda ödeme varken akşam oldu eve geldin değil mi? Ne olur senden. Bu arada eğer ki yüzünüzde leke fazlaysa, bakın ben çok fazla lekesi olan hanımefendiyle bildiğiniz dertleşiyorum D M'lerde. Genital bölge, kol altına, e, diz dirseğe göre yüz lekeleri, yüzünüzde leke yoksa sadece gece yatarken sürün. Ama lekeniz varsa gündüz de kullanıp ondan sonra bunu suratın, suratınıza sürün. Akşam yatarken ikisi. Yüzün yağlıysa Madelep'i de haftada iki kere üç kere. Çok yağlıysa cildim, benim çok yağlı olmadığı için her gün kullanıyorum. Makyajımın altına yara oluyor, çiziliyor, kaşınıyor, her yere kullanıyorum. Biliyorsunuz artık Madelep'i anlatmıyorum. Şimdi geldik kepeğe. Bu süper dörtlüyü anladınız değil mi? Süper dörtlü hakkında konuşmam.
Kepek mi dediniz? Duyamıyorum. Kepek, biri kepekten bahsediyor. Biri e, deride, derilerimde kabuklanmalardan ba- öyle bir şey yok. Bak duştan çıkardım. Islaklığı görüyorsunuz. Bende de bazen kepeklenme oluyor. Gökhan'da zaten tanıştığım günden beri var. E, Gökhan'ın ailede de var. E, burada konuşmaları da atıp eğer ki kepek probleminiz varsa, kocanızda varsa, benim erkek kardeşimden çok oluyor. Dünyanın sedef ve egzama için olan bir şampuan bu. Ama kepeğiniz de varsa inanılmaz iyi geliyor. İki yıkamadan sonra bana başlıyorsunuz tık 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 tık. Selin'cim bu kepek denen şey bitti, senelerdir bununla uğraşıyorum. Gerçekten çok iyi geldi. Eğer sedef, egzama gibi rahatsızlığınız varsa lütfen bu jeli de alın. Ha, sedef egzamam yok ama Selin'cim benim buralarımda, buralarımda, kaşlarımda kabuklanmalar oluyor. Nefret ediyorum bu kabuklanmalardan diyorsanız bu e, dokuz numara. Yani artık beni çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Kendinize bakmadan olmaz. Bakın hepsi uygun fiyatlara, dünyanın en güzel kremleri. Milletin kepeği olmuyor. İşte yok arkadaşını bilmem nesi alıp arkadaşlarına veriyorlar. Sonra insanlar beni bu ürünler sayesinde tanıyorlar. En çok sevdiğim şey ya. Hiç komik video bilmem ne onu bunu atıyor muyum ben ana sayfama? Asla. İnsanlar beni bu ürünlerle tanısınlar. İnsanlar beni B B'lerle tanısınlar. Kirpiklerle tanısınlar. İnsanlar cildimdeki, benim cildim geçti. Selin Ciğerci diye bir kız var, takip et, çok güzel. Onun sayesindeki buradaki pullanmam geçti, kabuklanmam geçti. Cildimdeki roza hastalığı dindi Madelep sayesinde. Roza hastalarına Madelep çok iyi geliyor burada, haberiniz olsun. Bunlar sayesinde insanlar beni tanısın bilsin istiyorum. Gir Trendyol'a, yorumları oku. Sonra kendi sitesine gel, benim storylerime kaydır, al kapıda ödemeyle. Efendim sizi kocaman öpüyorum. Koskocaman öpmek. Bak telefon çaldı, sinirlerim bozuldu. Bütün konuşmam bölündü. Her neyse size en son kocaman öpmüştüm. Dediğim gibi lütfen kendinize bakın. Kendinize bakmazsanız hiç kimse size bakmaz. Ben size söyleyeyim. Söyledim. Siz ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Link bırakıyorum kapıda ödemesiyle bu ürünleri kullandığınız zaman cildin güzelleştikçe sakın kendine özgüvenin geldiği zaman sakın kendini salma. Hani nasıl yemiyoruz, zayıflıyoruz, ondan sonra hop bir daha yiyoruz, kilo alıyoruz. Onun gibi bir şey bu. Tamam aşkım, hadi. Öpüyorum, link bıraktım. Kapıda ödemesiyle kullanırsınız. Tek isteğim sizden düzenli kullanmanız. Düzenli kullanmayıp iki ay kullanıp benim bıyık lekem geçmedi deyip kenara atacaksan alma. dört ay, bak benim arkadaşım kullanıyor. dört ayda yarıya inmiş. Bak lütfen yaşıyoruz. Allah bize ömürler versin. Uzun ömürler, sağlıklı ömürler versin. Geçecek. Kalmayacak. Kaymak gibi gezeceksiniz. Öpüyorum. Hoşça kalın.
Nereden, kimin bana hediye gönderdiğini söylemezsem ayıp olmaz mı? Biliyorlar çünkü malına güveniyorlar, emeğine güveniyorlar. Bak bak nasıl güzel bir eşofman takımı. Kim olabilir sizce? Eşofman takımı deyince Türkiye'de kim akla geliyor? Ay şu güzelliğime bak, ne güzel oldum ya. Dur şunu şu çantayı çıkartayım da, çanta da çanta değil, bel çantası da aslında sırt çantası gibi. Bak diğer renklerine bak eşofmanların. Diğer renklerine bak, yıkılıyor. Bak şimdi bak. Şimdi ben bu eşofman takımını kim kim? Bayyasa. Geçen gün de pembe giymiştim, hatırlarsanız belki e, aklınızda olsun. Pembe. Dünkü farklı beyaz olan pembeyi ondan bir önceki gün giymiştim. Bayyasa, hepsi Bayyasa, birçoğu Bayyasa. Severek kullanıyorum. Artık e, çok güzel takımları, çok güzel e, kimsede olmayan ürünleriyle herkesin aklına yer eden güzel Bayyasa gönderdi. Çok teşekkür ediyorum. Fiyatları da zaten çok uygun. Bu güzel eşofman takımıyla. Sakın bir yere ayrılmayın. Bu story'den sonra öyle bir şey göstereceğim ki size. Gerçekten inanılmaz beğeneceksiniz. Böyle bir yorum okuma yok. Böyle bir yorum yazmak yok. Aynısını siz de yazacaksınız alınca. Bekleyin, geliyorum.
Şu an Trendyol'dayız. Selin Beauty'deyiz. Şu yorumları bir okur musunuz, peelingimin altındaki yorumları Allah aşkına ya. Bak bu kadar bir peeling yorumu olabilir mi bir markanın altında bir peeling? Ah açamıyorum ki. Bak bu nasıl bir koku, mükemmel bir ürün olmuş. Tüm gün muhteşem kokacaksınız. Artık bir B B'imdeki yoruma bak. Allah'ım, Allah'ım nazarlardan korusun ya Rabbim. Hepsi aynı şekilde Allah'ıma binlerce şükür olsun. Gerçekten inanılmaz mutluyum. Ama bir gün herkes scrublarımı konuşacak. İsterseniz ben şu an Trendyol değil de kendi sitemin linkini veririm. Kendi site, Trendyol'un da linkini veririm. Kapıda ödemeyle de alabilirsiniz ama o kadar beğeneceksiniz ki scrublarımı. üç tane var. Bu hip, çilekli var, vanilyalı var ve çikolatalı var. Çikolata kahveli var. Üçüne de bayılacaksınız. Hangisini isterseniz alırsınız. Ben link bırakıyorum. İlk bu story'e Trendyol'un linkini bırakıyorum. Bundan sonraki story'de kapıda ödeme linki bırakıyorum. Öpüyorum. Bu da benim dünyalar güzeli sitem. Şu sitemin güzelliğine bakar mısınız? Ne almak istiyorsunuz? Buraya girersiniz hanımlar. Peelingler nerede Sinem ya? Burada. Heh, vücut el peeling. Evet, ben <laughs> alışveriş yapmadığım için bilmiyorum. Peelingleri buradan alırsınız. Kapıda ödemek isterseniz. Allah'ım şunlara bak. Yemek isteyeceksiniz. Kocanız diyecek ki bu ne? Arkadaşınız diyecek ki bu ne? Böyle bak siteye bak. Allah'ım yarabbim, emek verdiğimiz dünyalar güzeli bir sitemiz efendim. Herkes size diyecek ki gerçekten efsanesin Selin'cim. Bir gün herkes peelinglerimi konuşacak. Kirpiklerim gibi, B B'lerim gibi, diğer ürünlerim, ürünlerim gibi herkes scrublarımı konuşacak. Sizi kocaman öpüyorum. Kapıda ödeme için link bıraktım. Bay bay.
Bak kocam filtreli seviyor diye filtreli çekiyorum. Aşkım bugün hiç kimseyle dedikodu yapmadım. Asla hiç... Ya bir şey... Aferin desene bana.
Aferin aşkım.
Ha. Ya ben çalışanlarımla konuşmayı seviyorum. Böyle anlatıyor, eltisini anlatıyor, kaynanasını anlatıyor, kocasını anlatıyor. Ben böyle oturup böyle bazı şekilde böyle şeyleri konuşmayı çok seviyorum. Gökhan da bundan çok rahatsız oluyor. Çalışanlarla lütfen rica <laughs> ediyorum eltisini, görüncesini bilmem nesini konuşma diye. Ay bu ses neydi? Ay Maslak'tayız, bizim şirket Maslak'ta, bu ses burada oradan geliyor. Yani Gökhan bunlardan çok rahatsız olduğu için, değil mi aşkım?
Evet, evet.
Ee, ve bana yasak koydu. O yüzden artık kimseyle kim ne yapıyor, evinde neler oluyor, görüncesiyle kavga ediyor mu asla e, konuşmuyoruz. Asla bir daha konuşmayacağım aşkım. Söz verdim sana.
Aferin.
Ya bak bak menajerime bak ya. Allah'ım benim oğlum.
Ha, önemli değil. Tamam Demetciğim, görüşürüz. Tamam hayatım, öpüyorum, hadi bay bay.
Bak bak böyle dost oluyor bir de ya çalıştıklarımı. Demetçi mi diyorsun sen, kimle konuşuyorsun ya? Böyle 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 böyle.
Aşkım sekme.
En yakın arkadaşım menajerim Muhammed ya. Şampanya mı kaçırıyorsun ya?
Alo. Alo efendim.
Ay kurban olurum ya.
<laughs> Alo. Öyle mi?
Demetçi
Alo.
Bu arada bir şey göstereceğim. Sakın ayrılmayın. Hiç gördünüz mü? Bir bronzer'ın altında bu kadar yorum gördünüz mü? Terakota bakın. Aşık olacaksınız. Asla kızıllık olmayan, yazın çıktı. Şu an allık olarak da kullanabilirsiniz. Aşık olacağınız bir bronzer. En çok satanlarımda, şaka yapmıyorum. Asla da <laughs> paylaşmama gerek bile yok. Üç tane renk allığım da var biliyorsunuz. E, Afrodit pembe olan bu şeftalimiz. Bu da gene biraz önceki bronzerımızın daha az parlayanı Kleopatra. Yani bak ya Allah'ım, değil mi? Böyle biz konuşmak istedim. Bronzerımız yorumda gidiyor yani. Almış başını gidiyor. Asla kızıllık yok. Asla yok. Kızıllık no. Bayılacaksınız bu bronzera, terakotaya.
Nasıl? Güzel mi? Hem de iki tane var içerisinde. Mis gibi, şahane. Bak izle. Bir, bu arada kirpiğinizin <clears throat> çak, e, aa, çakmak diyorum. Aa neydi kız adı? Cımbız. Buyurun. Gözümün altına şimdi yapıştırıcı artık yok. Bak. Rimel sürsek daha uzun sürerdi. İkinciyi alıyorum. Şöyle bir bunu pervanede üfleyeceğim. Cımbızın cımbızın aa konuşamıyorum. Heyecandan, kirpik yüzünden buna. Bak şimdi. Kaç story'de hazırlanıyorum. Koydum. Kız gibi. Kraliçe gibi.
Bak bitti. Bunlar normal kirpikler değiller. Tak tak hızlı takabileceğiniz şahane kirpikler. Bu arada iki tane fiyatı uygun. Fark bu gözümdeki bu model. Bu da kısadan uzuna veriyor. Haberiniz olsun. Şimdi bu e, Selin Beauty'nin sadece kirpikler Trendyol'da yok. Onlar, on, o, o kısmın da deposunu ayarladığım zaman orada da olacak. Kirpiği kapıda ödemeyle ve ne istiyor öyle hani nasıl söyleyeyim böyle çekik yukarı doğru göz böyle eyelinerlarla falan çok şık olacak bu. Bu da böyle hafif böyle Kylie, Kim Kardashian hani onların genelde taktığı kirpikler var ya o modellerden haberiniz olsun, böyle gözü yukarı doğru taşıyan tek ara ara olan kirpiklerden. Ben inanılmaz seviyorum bu modeli ama kimisi de kısa, kısadan uzuna sevdiği için böyle iki tane, ikisinin de fiyatı uygun. İkisi de dünyanın en kaliteli kirpikleri ve en kaliteli fabrikasından. Trendyol'a diyorum bronzerlara. Bir de benimkine bak bak daha şimdi buraya da süreceğim. Bak. Ben bir de bunu bütün yüzüme dağıtıyorum. Siz daha güzel sürersiniz mutlaka emin. Evet şimdi terakotaya geçeceğim ama kirpiklerim hala konuşuyor. Yani şöyle baktığım zaman Kylie Jenner'a benziyorum şöyle. <laughs> Ay yok kız, ben ondan yemin ediyorum bin kat daha güzelim. Her neyse şimdi artık Trendyol linklerini veriyorum. Çünkü terakotam Trendyol'da var. B B'm artık konuşmuyorum bile. B B'm hem Trendyol'da da var hem kendi sitemizde de var. Üfledim. Şöyle vurdum. Bakın yanağıma. Bu arada e, ayıptır söyleyeyim, terakotam da on beş gündür tükenmişti yani tabii. Tükenmiş. Aynısı kızıllık hiçbir şey yok. Şahane parla allık gibi kullan, yazın kullanabileceğin muhteşem. Ben kışın bile süreceğim de hani allıklarımız çıkacak o zaman seni yeni yeni sürüyorum dikkat ederseniz. Bak. Kızıllık mı? Duyamıyorum. Kızıllık mı? Asla olamaz. Dünyanın en güzel bronzerı benim bronzerım bak. üç yüz dört yüz T L dünya paralar veriyorsunuz o tren şeyde. Selin'cim bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Tükenmişti, yoktu, yoktu. yirmi gündür yoktu, içim gidiyordu. Allah'ım nasıl böyle bir şey olur diye. E, mesajlar geliyordu, artık var. Tren, ha, bütün artık depomuzu falan artık garantiledik. on beş gündür mesaj, ben tabii belli etmiyorum. Story atmıyorum, terakota yok. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Set bozuldu. Ay görseniz neler çektik ama bak şimdi buraya da süreceğim. Birazcık yüzümü komple bronzlaştırıyorum. Ürünlerimi çok seviyorum. Sonuna kadar arkasındayım. İşimi çok seviyorum. Sizler taktığı zaman sizlerin yüzünde gözünde görmek beni dünyanın en mutlusu ediyor. O yüzden iyi ki varsınız. Bak gene unutuyordum, görüyor musun? Yurt dışındaki takipçilerime sizlerin için de link bırakıyorum. Ee, sizlerin ulaşabileceği Instagram sayfasını da bırakıyorum. Şu an ekranda zaten görüyorsunuz. Sizi kocaman öpüyorum. Orada da depomuz var. Ee, birkaç gün içerisinde mutlu oluyorum. Sormayın ya. Hadi bakalım, dikkat edin kendinize. Ee, yurt dışı için linkimizi de bıraktım. Şimdi Selin Beauty Center için biliyorsunuz güzellik salonuyla alakalı hanımefendilerle istihdam sağlıyorum ya. Burcu'yu arıyorsunuz hanımlar. Ee, bununla alakalı lütfen biraz bekleyin. Zaten İstanbul'da vermiyorum. İstanbul'da komple ben yapıyorum. Yani Bakırköy, Ataköy, işte Bakırköy, Yeşilköy. Yani tabii o kadar yakın mesafelerde yapmayacağım da Bahçeşehir, Beylikdüzü, bunların hepsinde kendim açıyorum. Ba- Bağdat Caddesi'ne kadar, Kadıköy'e kadar her yerde kendim açıyorum İstanbul'da. Belki bazı yerlerde verebilirim ama şu an değil. Siz sadece İstanbul dışı olarak arayabilirsiniz. İşte mesela geçen dün değil evvelsi gün Samsun'u konuştum, Diyarbakır'ı konuştum, ee, Ankara'yı konuştum, İzmir'i konuştum ama okeylenen bir şey de yok. Sadece işte Gökhan'ın futbolcu arkadaşının eşiydi. Eşler, dostlar, numaramızı bilen insanlar ama okeylenen bir şey hala yok. Çünkü ben bir franchising profesyonel bir şekilde ben bunun işlemlerini yürüttürüyorum. Yani size şahane bir şekilde mimarımla birlikte çizip anahtar teslim, yer teslim edeceğim. Siz de oraya gireceksiniz. Para kazanma garantisi veriyorum size. Şahane para kazanacaksınız. Ama lütfen biraz bekleyin. Kasım'ın on beşinden sonra bir, bir bütçe çıkartacak. O bütçe ne kadar olacak? Ne, ne, hangi metrekareye ne kadar olacak? Ee, ha, İzmir'de iki tane mi olacak? Üç tane mi olacak? Bunlar hala görüşülen işler. Azıcık bekleyin. Hepiniz çok kazanacaksınız. Size söz veriyorum. Çok kazanacaksınız. Çok güzel geçecek. Çünkü ben gerçekten o gözünden anlayacağım o kadının çalışma isteğinin olduğunu, çalışmak istiyorum diyen kadını ben gözünden anlarım. Gerçekten böyle uyumayacak, keşke yarın olsa da işe gitsem diyen bir kadına franchising vereceğim. Ben öyle karşıma geçip bu işleri ben biliyorum yıllardır asla. Ben, ben işleri bilebilir ama buradaki çalışma isteğini aldığım, elektrik enerjiyi aldığım kadınla çalışacağım zaten. Ne olur azıcık sabredin.
Gelince dedi. Yukarı almayın dedim, tamam mı? Hani onu dedim Gökhan Bey'in girişinizi yasakladı. Dedikodu yaptığınız için. Bir konuştuk dedi.
Ya sana gerçekten insanlara bunu anlatıyorsun. Bir şey söyleyeceğim. Ben bugün hiç dedikodu yapmadım.
Aşkım aşağıdaki güvenle söyledim, zorla girmişsin içeri. <laughs> Söyledi bana.
Ha, girişimi de yasakladın şirkete.
Evet. Evet. İnsanların aklına giriyorsun. <laughs> Seni görünce otomatikmen dedikodu yapmaya çalışıyorlar.
<laughs> Ya aşk olsun ya. Bu kadar mı dedikodu? İnsanlar da beni dedikodu yapıyorum zannedecekler. <laughs>
Hiç sanmasınlar aşkım. Bu kadar şeyden sonra hiç sanmasınlar.
Aşk olsun. Aşk, aşk olsun ya. Aşk olsun ama aşk, aşk olsun ama.
Yasakladı ama gidiyorsun diyor.
Ama bugün hiç yapmadın değil mi aşkım? Bravo bana.
Ay, abi, sen de var ya dün gece on ikiden sonra bir de bugün ilerleme görüyorum. Hiç yapmadım.
Teşekkür ediyorum aşkım.
Bir günü doldurdum.
<laughs> Teşekkür ediyorum.